Her Şey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle Survivor'ı beğenenler, sevenler ve izleyenler lütfen videoya beğeni yapmayı unutmasınlar. T V sekizin fenomen yarışma programı Survivor dün akşam altmış birinci bölümüyle ekranlara geldi. Dünkü konseyde gönüllüler takımından Aleyna Kalaycıoğlu haftalar önce elenen Sancakay'ın Poyraz'dan hoşlandığını iddia etti. Poyraz ise Aleyna'nın bu sözlerine ben aşk adasına gelmedim dedi. Survivor Panorama hafta sonu programına katılan Sancakay ise bu iddialara yanıt verdi. Acun Ilıcalı'nın Poyraz ve Aleyna Kalaycıoğlu arasında yaşanan gerginliği sorması üzerine konuşan Aleyna, Poyraz ile elemelerde iyi geçindiklerini ancak adaya geldikten sonra fikirlerinin değiştiğini dile getirdi. Sözlerine devam eden Aleyna, Sancakay'ın Poyraz'ı doldurduğunu söyleyerek Sancakay Poyraz'dan hoşlanıyordu. Kendisi söyledi. Bu yüzden beni potansiyel tehlike olarak gördü ve aramızı bozdu ifadelerini kullandı. Aleyna'nın sözleri karşısında Poyraz gülerek ben aşk adasına gelmedim derken ünlüler ve gönüllüler takımında yarışmacılar gülerek tepki verdi. Bu iddiaların ardından Survivor Panorama hafta sonu programına katılan Sancakay Ilım Morgül ise canlı yayında Aleyna'nın sözlerine yanıt verdi. Sancakay, çok güldüm bunlara. Aleyna'nın söylediği hiçbir şeye şaşırmıyorum. Ben yalancı oldum, aşık oldum. Bunlar cahilce açıklamalar. Aleyna Survivor'ı ergen bir kesimin izlediğini biliyor. Ya tutarsa diye denedi büyük ihtimalle. İnsanlar inandı mı bilmiyorum dedi. Sancakay sözlerine Aleyna Poyraz'ın kendisini sevmemesini kabullenemiyor ve bunun altında bir sebep arıyor. Bu yüzden Sancakay mı doldurdu diye düşünüyor. Böyle bir şey yok. Sahilde oturuyorduk hep. Poyraz'la basketbol konuşuyorduk diye devam etti. Hoşça kalın, Allah'a emanet.